Komiser abime benden selam söyle.
Merhaba. Beni affetmeyeceksin diye çok korktum Yasin. Ama yüreğim hep affedecek diyordu. Geri gelecek. Geldin işte. Beni öyle mutlu ettin ki.
Songül. Bu çiçek benden sana son hatıra olsun.
Ne demek bu şimdi?
Bitti Songül. Senden ben olamayız.
Nasıl? Neden ama? Sana daha fazla yalan söylemedim, her şeyi anlattım diye mi?
Keşke her şeyi en başından anlatsaydın. Biz de böyle dolu dizgin başlamazdık. Ama inan bana, şimdi en doğrusu bu.
Ah, geldi ablanlar. Mühim bir şey yokmuş çok şükür. Ay, aklım çıktı vallahi. Aa, babanı ölmüyor muydun sen bu kaza? Ne işi var yerlerde?
Düşmüş.
E, şişinden çıkmış ama bu kızım.
Bırak anne ya. Yanlış örmüşüm. Ben de çıkardım.
Bana bak bakayım sen. Ne oluyor? Anlat derhal hadi.
İmtihan kötü geçmişti. Kırık not alacağım galiba.
İnanmam sana öyle gelmiştir. Sen bizim ailemizin medarı iftiharısın. Her zaman çiçek gibi olur senin karnen. Üzülme. E çalışır düzeltirsin. Her şey düzelir. Üzme tatlı canını. Gel, gel bir öpeyim seni. Güzel kızım benim.
Madem bu kadar harap olacaktın, niye terk ettin kızı?
Niye? Terk eden üzülmez mi? Zil takıp oynar mı? Bir tek terk edilene mi zindan dünya?
Bıraksaydın abi o zaman. Gittiği yere kadar deseydin.
Buradan bakınca gittiği yer çok acıklı geldi bana.
Kaçtın yani.
Sonrası zifiri karanlık be oğlum. Baktım derinlere dalıyorum. Geri döneyim dedim.
Ama çok aşıksın komiserim. Ben yıllardır seninle yan yanayım. Ne kızlar gördüm. Geldi geçti. Ama bir bunda bir haller oldu sana.
Şimdi ben yıkılmasam sonra birlikte yıkılacaktık.
Abisi düşmanım. Ben nasıl bir pisliğe batmışım. Of of.